Evet arkadaşlar, herkese iyi geceler. Bayramın ilk saatlerinden tekrar herkese merhabalar. Galatasaray'la alakalı gündemi konuşuyoruz. Gündemi konuşmaya devam ediyoruz. Galatasaray'la alakalı basında bize karşı uygulanan ambargoyu özellikle vurgulamak istiyoruz. Bu ambargodan dolayı da arkadaşlar Galatasaray taraftarının büyük küçük demeden açıkçası Galatasaraylı sayfalara destek vermesini bekliyoruz. Ancak bu şekilde ilerleyebileceğimizi düşünüyoruz. Bu ambargoyu ancak bu şekilde kırabileceğimizi düşünüyoruz. Şimdi Zaha ile alakalı arkadaşlar biliyorsunuz Galatasaray taraftarının sene başından beri beklentilerini çok üst seviyede tuttuğu bir futbolcu. Wilfried Zaha İngiltere'de Crystal Palace'la çok ciddi başarıları sağlamış. Ve orada gerçekten de çok ciddi bir yer edinmiş. Birçok İngiliz futbol sever tarafından da sempatiyle bakılan futbolcuların başında geliyordu. Ama bu sene biraz açıkçası Galatasaray taraftarının o Crystal Palace'ta izlediği Wilfried Zaha'yı bize çok fazla izlettiremedi. Umarım kalan 7 maçta çok daha fazlasını izlettirir ve şampiyonlukta bir imzası olur diyoruz. Ama şu ana kadar ne yazık ki o verimi alamadık. Kerem'in de açıkçası bir iyi bir kötü performansı kalan 7 maç için Galatasaray taraftarını korkutuyor. Çünkü hem Kerem hem Zaha'nın o kanatta formsuz olması açıkçası kalan maçlar için Galatasaray taraftarının endişelendiren konuların başında geliyor. 7 maçımız kaldı, 7 finalimiz kaldı. Hatta ilk 6'da 6 yaparsak, ilk 6 maçın 6'sını kazanırsak 7. maçın formalite olacağını düşünebiliriz. Çünkü Fenerbahçe'yi yendiğimiz takdirde son Konya maçımızın skorunun hiçbir önemi kalmayacak. Tabii bu 6'da 6 senaryosu arkadaşlar Fenerbahçe'nin de Galatasaray maçına kadar 5'te 5 ile gelmesi anlamına geliyor. Bu şekilde olursa 6'da 6, eğer Fenerbahçe puan kaybederse belki de derbiye şampiyon unvanıyla çıkacağız. Umarım da öyle olur. Geçen seneki gibi eğlence niyetine derbide Fenerbahçe'yi yenip göndeririz. Ama tabii Wilfried Zaha, Hakim Ziyech, bunlardan Tete gibi oyunculardan artık kalan maçlarda katkı bekliyoruz.
Çünkü bu isimler arkadaşlar sene başında transfer edilirken gerçekten de çok büyük beklentilerle alınmıştı. O beklentileri hala karşılayamadılar ne yazık ki. Yine arkadaşlar İngiltere'de biliyorsunuz Aston Villa'ya kiraladığımız satın alma opsiyonuyla verdiğimiz önemli futbolcularımızdan Zaniolo var. Tadı damağımızda kalan futbolculardan. Sözleşmesiyle alakalı neler olacak? Aston Villa devam edecek mi? Galatasaray dönerse Galatasaray da devam edecek mi? Çünkü İtalya'dan çok ciddi teklifler aldığı söyleniyor. Yani Aston Villa o opsiyonu kullanmasa dahi neler olacak göreceğiz. Hareketli bir yaz dönemi bekliyor. Tabii Yunus'un durumu var. Yunus dönüyor. Westerlo'dan Emin Bayram dönecek. Yusuf Demir var. Okan Buruk onunla alakalı ayrıca bir açıklama yapmıştı hatırlarsanız. Açıkçası hareketli bir yaz bizi bekliyor. Umarım şampiyonluk sonrası bu konuşulduğumuz durumlar daha rahat konuşulabilir. Çünkü Galatasaray'ın şampiyonluktan sonrası için de 5. yıldız yürüyüşünde arkadaşlar ciddi planlamaların yapılması gerekiyor. Biliyorsunuz bu sene yani şu ana kadar çok iyi gittiğimizi söyleyebiliriz. Ben öyle görüyorum en azından. Çünkü planlama hatası, kadro mühendisliği hatasına rağmen şu an kulüp takımımız ligde lider, Süper Kupayı aldı. Şampiyonlar Ligi'nde bence iyi bir başarı gösterdi. E, üçüncü olarak bitirdi. Manchester United ve Bayern Münih maçlarında çok güzel Avrupa'da ses getiren bir futbol oynadığımızı düşünüyorum. Sparta Prag maçında ise özellikle beklerin transferinin yetişmemesi rövanş maçında gerçekten bizi çok zorladı. Ona rağmen arkadaşlar maçın skoru mesela 4-1'di Sparta Prag maçında ama yani 1-0'a kadar da 1-1'e kadar da iyi oynadığımızı düşünüyorum ama ardı ardına hatalar yapınca oradaki maç <clears throat> koptu açıkçası. Oysa ki mesela 1-1'de bile biz tur atlıyorduk. 2-1'de uzatmaya gidiyordu. Yani oyuncular da orada çok çabuk düştü. E, Bilmiyorum belki stratejik bir elenme de olabilir orada. Çünkü gerçekten Galatasaray bu sene hiçbir maçta Sparta Prag maçı gibi düşmedi. Gerçekten ilginç gelmişti bana. Onu da söylemeden geçemeyeceğim.
Evet. Diyarbakır'da bir taraftarımızın evini sarı kırmızıya, Galatasaray logosuna, Icardi'nin ismine boyaması, şekillendirmesi var gündemde arkadaşlar. Biliyorsunuz işte Diyarbakır, Şanlıurfa, Batman, Mardin gibi bölgelerde Galatasaray'ın ciddi bir taraftar üstünlüğü var. Gerçekten de çok tutkulu takip eden Galatasaray taraftarları var. İşte bir taraftarımızın evinin dış cephesini Galatasaray ve Icardi motifleriyle renklendirdiğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi son sözüm de arkadaşlar bir şeye gelsin. Bu Süper Kupa'dan biliyorsunuz Fenerbahçe'nin çekilmesi üzerine çok fazla konuşmalar döndü. Bu konuşmalara dahil olan şeyler var. Beşiktaşlar var. Biz Beşiktaşlar olarak böyle şöyle diye bir girişiyorlar konuşmaya. Onlarla alakalı ben şimdi küçük bir fotoğraf göstermek istiyorum. Şöyle bir fotoğraf. Bu fotoğrafı hatırlayan Galatasaray taraftarı olacaktır illaki. Şimdi burada arkadaşlar bu arkadaşların fotoğraftaki arkadaşların kafalarının neden sarılı olduğunu hatırlayacaksınız. Bir Türkiye Kupası yarı final maçında Kadıköy'de Şükrü Saraçoğlu maçında Şenol Güneş'in kafasına isabet eden maddeler vardı. Ve Beşiktaş bunun üzerine maçın hükmen Beşiktaş lehine tescil edilmesini istiyordu. Ancak federasyon bunu yapmadı. Maçı Kadıköy'de oynamak zorunda olduklarını Beşiktaş'a iletmişti. Beşiktaş da biz sahaya çıkmıyoruz dedi ve hükmen kaybetti. Ardından da maça çıkmayan, kafası yarılan Şenol Güneş'le işte bu şekilde dalga geçen Fenerbahçe taraftarları vardı. Yani gelinen noktadaysa Galatasaray Beşiktaşların gözünde düşman olarak görünüyor. Fenerbahçeliler sempatik görünüyor. Bilmiyorum geçmişlerini mi unuttular, hafıza kaybı mı var, yoksa işte Koç grubunun sponsorlukları her şeye sünger çekiyor mu? Bunu Beşiktaşlara sormak lazım. Biz Galatasaraylılara komik geliyorsunuz. Ha ittifak da olabilirsiniz. Galatasaray için hiç fark etmiyor. Galatasaray'ın en sevdiği şey bu zaten. Hepinizi üst üste koyup şampiyon olacağız. Geçen sene olduğu gibi. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Gecenin bu saatinde bizi dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Herkese iyi bayramlar.